Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Eda Nur Serçe. Bugün size zayıflama hakkında aslında çok konuşulmayan şeylerden bahsedeceğim. Hepimizin odağı aslında zayıflamak için az yememiz gerektiği. Bu bir noktada doğru, evet, ihtiyacımızdan az yemeliyiz ama bu biraz olmalı. Tamamen kendimizi aç bırakmamak olmamalı. Ama bunu daha önce anlattım zaten. Benim asıl değinmek istediğim konu e, yemek dışında da etkenler oldu. Örneğin e, düzensiz uyuyan bir vücudun sirkadiyen ritmi bozulmuştur ve sirkadiyen ritmi bozulması da aslında zayıflamayı zorlaştırıyor. Ya da yediklerinize gram gram dikkat edin, kalori hesabı yapın ve aşmayın beklenen kaloriyi ama su içmeyin. Yine su verilmeyen metabolizmadan çok bir şey beklememeniz gerekiyor. Ya da her şeyi doğru yapıyorsunuz ama büyük bir stresiniz var, bir sonuç bekliyorsunuz, bir süreçten geçiyorsunuz, büyük bir stres altındasınız. Bu durumda kortizol hormonunuzun fazla olabileceğini unutmayın ve stresli olduğunuz için kendinize zaman verin, metabolizmanızı çok da yıpratmayın kilo vereceğim diye ya da ona çok yüklenmeyin. Örneğin D vitamini eksik olan bir vücudun, B on ikisi eksik olan bir vücudun, hele demir eksikliği olan bir vücudun e, bu metabolizmanın bize çok sağlıklı yanıtlar vermesini beklemiyoruz. O yüzden her şey yemek, içmek, kalori hesabı, e, yağ yakan yiyecekler belki de e, öyle olduğunu sandığınız şeylerden ibaret değil. E, metabolizmanızı bir genel bütün olarak düşünmeniz gerekiyor. Bütün koşulları optimuma getirdikten sonra yanıt almayı beklemeniz daha sağlıklı olur.